Bugünkü teorim biraz çılgın ama dinleyince siz de bu neden mümkün olmasın ki diyeceksiniz. Normalde kuantum tünelleme dediğimiz olay sadece çok küçük parçacıklarda görülür. Mesela elektronlar, önlerinde duvar olsa bile, ben parçacığım ama bazen dalgayım, canım isterse duvardan geçerim, diyerek içinden süzülür. Biz insanlar ya da büyük cisimler böyle geçemeyiz. Çünkü kütlemiz büyük, hızımız düşük, dalga fonksiyonumuz baskın değil. Ama ben şöyle düşündüm. Ya biz bu geçişi zorlamadan, maddeyi kendi isteğiyle geçmek zorunda bırakırsak? Bunun için küçük bir çember hayal edin. Normalde içinden geçemeyeceğimiz kadar dar. Ama bu çemberin iç yüzeyine ters yönlü inanılmaz güçlü bir manyetik vakum alanı uyguluyoruz. Yani maddeyi itmek yerine içeri doğru çekiyoruz. Madde çemberden geçerken devasa bir elektromanyetik basınç farkı oluşuyor. Parçacıklar dalga davranışına zorlanıyor. Ve bir noktadan sonra kuantum akışına kapılıp hızlanıyor. Yani aslında biz kuantum tüneli oluşturmuyoruz. Maddeye buradan geçmek artık senin için daha mantıklı dedirtiyoruz. Bu sistem yeterince güçlü kurulursa, bu çember bir tür yapay kuantum geçidi haline gelebilir. Parçacıklar değil, belki bir gün küçük cisimler bile içinden geçebilir. Bu şimdilik bir teori. Ama her teori önce bir soru ile başlar. Neden geçemiyoruz, değil. Geçmek için ne yaparsak madde kendi geçmek ister, diye sorarsan. Bilim başlar.